Ne yapacağız şimdi Ali?
Nükleer başlığın pimini çektik galiba.
Bu sabah G550 tipi bir özel jet uçağı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ercan Havaalanı'ndan havalandıktan bir süre sonra Akdeniz üzerinde düştü sayın seyirciler. Uçağın ünlü Rus iş adamı Boris Nikolin'e ait olduğu ve Nikolin'in de uçakta olduğu bildirildi. Arama ve kurtarma çalışmalarına kesintisiz devam edilmesine rağmen ekiplerin henüz uçağın enkazına ulaşamadıkları gelen bilgiler arasında.
Boris'in uçağını gizlice bizim buradaki hangarlardan birine çektirdik müdürüm.
Bu bize teröristleri uyandırmadan nükleer başlığın yerini bulabilmemiz için önemli bir zaman kazandırdı.
Hepinizi tebrik ediyorum. Çok iyi bir iş başardınız çocuklar. Ancak henüz tehlike geçmiş değil. Nükleer başlık hala bu şehrin bir yerinde ve insanlık tarihinin en büyük terör saldırısını gerçekleştirmek için gün sayıyor.
Boris'in hesap hareketlerinden nükleer başlığı sattığı kişilerin kimliklerini ve yerlerini tespit ettik. Operasyon için sizden emir bekliyoruz.
Durduğunuz kabahat evlat. Hemen gidip ezin başlarını.
Baş üstüne.
Biz buradan vıllamadan patlama da gözünü seveyim. Uyu bakalım.